Yani, yani şimdi biz yarın bu saatlerde evli mi olmuş olacağız?
Aynen öyle.
Ya ama hayır yani insan öyle gelinlik, kuaför, davetliler aklına takılmıyor değil yani.
Allah Allah. Daha evlenmeden kadın dırdırı başladı abicim ya.
Hakan, yazı geldi biliyorsun değil mi? Ona göre konuş yani.
Hayda. Bu ne ya?
Ne oluyor ya?
Ayda arkada silahlar var. Baksana çekiyorsa ara.
Çekiyor.
Allah kahretsin. Kapana sıkıştık.
Teğmen Ayda Tuna çatışma halindeyiz. Yerimizi bildiriyorum.
Dün akşam bizim çocuklara ne dedim biliyor musun? Kızı avlamaya gidiyorum dedim.
Avladın da işte.
Ama bizi de avladılar.
Öyle görünüyor. Ben...
Ben... Sen söyle.
Hakan. Ben... Ben her şeye rağmen çok mutluyum. Onu söyleyecektim.
Ben de. Daha önce hiç böyle mutlu olmamıştım. Ama şimdi bir şeyler yapmamız lazım.
Yapılacak şey belli.
Postu pahalıya satalım.
Bence de.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Hadi bir an önce çıkalım şuradan. Ya keşke silahımız mermimiz olsaydı.
Umudunu kaybetme. Buraya kolay yaklaşamayacaklar.
Biliyor musun? Aslında tam tersi.
Ne? Ne tam tersi?
Seni avlayan bendim. Hakan!
Osman! Osman! Hakan Değmen'le Ayda Değmen'i pusuya düşürmüşler. Çatışıyorlar, hazırlanın hemen. Poyraz Timi! Tam teçhizat hareket! Hemen hemen hemen!
Menzile girmiyorlar. Tabii elimizde sadece tabanca olduğunu biliyorlar. Yeterli mermimiz olsaydı biraz zaman kazanırdık. Ayda! Ayda vurulmuşsun! Ayda!
Hakan! Bağırma, anlamasınlar.
Dur, dur bakayım şuna. Bakayım şu yaraya, dur.
Baksan da bir şey yapamayız şimdi. Sen gözünü onlardan ayırma. Onlara bak sen.
Allah kahretsin. Aa! Dur, başını yasla şöyle, yasla, yasla. Bırakma kendini, tamam mı? Bırakma. Sakın bırakma kendini.
Yara ve ilk yardım tipleri hatırla. Ölümcül değil. Kan kaybı başımıza iş açabilir ama...
Ya hayır. Hayır, başımıza iş açılmayacak. Başımıza hiçbir iş açılmayacak, tamam mı? Benim hayatımda yeterince iş açıldı başıma. Şimdi açılmayacak. Bir daha asla. Asla. Asla.
Müge dur Müge!
Hakan yardım et. Canım acıyor.
Müge!
Çıkartın şunları ne olur. Kurtarın beni.
Komutanım hala geliyor. Bekleyin ula. Geriye. Daha geriye. Müge!
Oh!
Müge dur Müge!
Ah, canım yanıyor. Ah, yardım edin.
Kızım dur artık dur!
Yardım edin.
Müge!
Hakan.
Müge!
Bir daha asla. Asla.
Komutanım.
Kardeşim ula o benim. Kardeşim benim.
Onu bulacağız komutanım. Allah'ın izniyle onu bulup buraya getireceğiz.
Osman. Bugüne kadar sana hep uslu ol dedim. Bir delilik etme dedim. Ama bugün demiyorum. Bugün demiyorum! Git ula! Git bu dağlar seni görsün! Git kardeşimi al getir ben Osman!
Emredersiniz komutanım.
Allah kılıcınızı keskin etsin. Allah yardımcımız olsun.
Şiir okuyayım sana.
Beni ancak bu kendime getirir işte.
Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Al, tut ellerimi bebek. Tut biraz. Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Ben bu yüzden serinliğe hasretim. Okşa biraz. Benim doğduğum köylerde buğday tarlaları yoktu. Tat saçlarını bebek. Savur biraz. Benim doğduğum köyleri akşam eşkıyalar basardı. Ben bu yüzden yalnızlığı hiç sevmem. Konuş biraz. Benim doğduğum köylerde insanlar gülmesini bilmezdi. Ben bu yüzden böyle naçar kalmışım. Gül biraz. Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi ve bu yüzden dudaklarım çatlaktır. Öp biraz. Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri. Anlat biraz.
Sen biliyor musun, sen çok güzel bir adamsın.
Ben hiç korkmuyorum Hakan. Sen de korkma.
Teğmen, bizi daha fazla uğraştırma. Bak, teslim olursan size zarar vermeyeceğiz.
Ben... Yani ben isterdim ki her şey bambaşka olsun. Böyle bitmesin.
Biz... Biz burada her şey bambaşka olsun diye savaşıyoruz Hakan. Ben korkmuyorum. Hiç korkmuyorum. Sen neyim ben?
Bak hele, yanındaki kişi yaralı. Teslim ol. Yoksa ikiniz de öleceksiniz.
Teslim olmayacağız. Değil mi?
Yaralısın Ayda, kan kaybediyorsun. Böyle devam edemeyiz.
Hayır Hakan, hayır.
Ayda.
Bak. Burada komutan benim. Ve ben teslim olmayacağız diyorum. Tamam mı?
Tamam sen komutansın ama ben de burada sevdiğim kızı korumaya çalışıyorum. Tamam. O yaralı. Duydunuz mu? Yaralı o. Ona bir şey yapmayın.
Tamam bırak ya, bırak.
Sen teğmensen.
Evet.
O
O da. O da Teğmen.
bir. İki teğmen ha. Hiç fena değil. Nasıl? Bizim dağlar çok romantik değil?
Nereden senin ağların oluyor lan?
Hakan.
Yürüyüşte anlatacağım ben sana. De haydi gidelim.
Olay yerine mi devrem?
Bu saatten sonra olay yeri diye bir yer kalmamıştır Halis. Muhtemel çekilme yollarına bakacağız.
Hiçbir haber yok.
Eğer Hakan Teğmen'e bir şey yaptılarsa onlara yüz yılın haberi yaparım.
Rütbelidir. Pahalıdır yani. İki gazlı bez, biraz oksijenli suya değer. O yüzden uğraşıyoruz. Anladın? Sevgilin, evlenecek miydiniz?
Sana ne lan?
Ama ne büyük mutluluk. Bak lan bak. Bir bakmışsın, seninki burada başka birine aşık olmuş. He? Ne diyorsun?
Ulan ben seni...
Hakan! Bırakın onu!
Teğmen, sana komando eğitiminin kralını yaptıracağım burada. Kralını. De haydi, toparlayın bunları, gidelim.